Herkese merhaba. Teknoloji geliştikçe endokrin bozuculara maalesef daha fazla maruz kalmaya başladık. Ancak bizim için önemli olan çocuklarımız bizden çok daha fazla endokrin bozuculardan etkilenirler. Peki neden çocuklar endokrin bozuculara karşı daha duyarlıdır ve biz neden daha fazla çocuklar konusunda dikkatli olmalıyız? Çocukların organ gelişim hızları yetişkinlere göre daha hızlıdır ve vücut ağırlığı başına ihtiyaç duyulan günlük kalori, sıvı ve oksijen tüketimleri daha fazladır. Bir diğer faktör oksidasyon sürecini yöneten bir takım enzim aktivitelerin çocuklarda biz yetişkinlere göre daha düşük olmasından kaynaklanır. Bu da endokrin bozucuların vücuttan detoksifiye edilerek atılmasını azaltır. Çocuklarda cinsiyet hormon düzeyleri henüz çok düşük olduğu için düşük hormon düzeyleri bile fonksiyonel açıdan anlamlı hale gelir. Çocukların yaşları gereği uzun bir yaşam beklentisi mevcuttur. Endokrin bozucu maruziyeti ile etkinin görüldüğü dönem arasındaki geçen zaman aşılabilir ve zarar verme potansiyelleri onlarca yıl boyunca fark edilmeyebilir. Süt çocuğu ve çocukluk dönemi yerde emekleme, yer oyunları, her bulduğunu ağzına götürme gibi aktivitelerin daha yoğun olduğu bir dönemdir. Endokrin bozuculara bu nedenle daha fazla maruz kalırlar. Bir diğer faktör de derimizdir. Derimiz canlı bir organdır ve üzerindeki toksik maddeleri emebilir. Deriden emilim hem daha hızlıdır hem de daha zararlıdır. Çünkü deriden emilen kimyasallar metabolize olmadan direkt dolaşıma geçerler. Çocukların endokrin bozuculara karşı bu kadar duyarlı olmasının yanında bir diğer sıkıntı kimyasal maddelerin hiçbir güvenlik testi yapılmadan maalesef pazara girmiş olmasıdır. Endokrin bozucular anne, baba ve yaşayan birçok insan tarafından dikkatli olmamız gereken önemli ve uzun bir konu. Bir sonraki videoda endokrin bozucuların neler olduğu, bizim nelere dikkat etmemiz gerektiği, nasıl korunmamız gerektiği hakkında konuşacağız.